Gurkların memleketi Harikalar Diyarı. Her geçen gün geçmiyor ki gurk düşmesin. Her yer gurk doldu. Ve bugün sizlere habeşlerimi göstereceğim. Habeşleri merak edenlere de hem de buradan bir güzel bir şekilde bir şey olsun. Bakın horozumuz maşallah subhanallah kendisi aslında gurk düşmüştü. <laughs> Horoz gurk düşer mi diye söylemeyin. Gerçekten düşüyormuş. Ben buna şahit oldum arkadaşlar. Burası habeşlere ayırdığımız bir bölümdü. Kışın da çok güzel, yazın da burası serin oluyor. Yani şu an mesela çok serin ama tabii öğlene doğru biraz ısınabiliyor. Sonuç olaraktan iki tane gurk tavuğumuz var burada. İkisi de birbirinden güzel ve pamuk şeker gibiler. Her zaman derim pamuk şeker yiyeceksiniz. Aha size habeş. Habeşler çok güzel hayvanlar arkadaşlar. Bunun beyazı çok fazla besleniyor biliyorsunuz. Ben sıplacını besliyorum. İnşallah üretim yapmaktan nasip olur. Vallahi civciv alamadım pek açıkçası. Niye? Çünkü tavuklar gurk düştü. Şimdi sizlerle birlikte tavukların yanına doğru gideceğim. Ve bu iki gurku da ya şimdi kameradan bakan olsa şu an tavuk hiç görmemiş olan bir adam veya da bu tavukları ilk kez gören bir insan buna tavuk demeye 40 tane şahit ister. Hiç ikisi de tavuğa benzemiyor. Tüy yapıları zaten pamuk gibi. Bak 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 bak. Bir de kabarıyorlar. Bak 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 bak. Aynen. <laughs> Çok şirinler, çok tatlı hayvanlar. Bence her bahçede olması gereken bir ırk diyebilirim. Bunlara bir bit kontrolü yapacağım arkadaşlar. Çünkü uzun zamandır yatıyor bu hayvanlar. Şu yemlik benim canımı sıktı. Dur. Şu yemliği horozumuzun yanına alalım. Şunu şöyle yapalım. Biraz rahat hareket edelim içeride. Heh. Şimdi bakalım ki sizde bit var mı? İyi. Bit göremiyorum şu an. Bit olursa çünkü bunlar gurk da düşmüş. Kızıyor bak bak bak. Bir de kızırlar, bir de kızırlar. Sen çok pamuk bir şeysin. <laughs> Çok tatlılar ya. Yani bunu bak pamuk bak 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 bak. <laughs> Canın yere. Hala bir kalk hala oradan bir kalk. Kalk hala kalk. Kalk hala bir cet. Haydi bakalım cit. Cet biraz dolan. Hı? Evet güzel arkadaşlar. Bit yok. <laughs> Lan kerata. Diğer gurkumuza bakalım. Bu da yatırlı altında yumurta bile yok. Arkadaşlar bunlara yumurta koymuyorum. Çünkü yani bunlar çok zor. Civciv çıkartmaları. Bunu da iyi. Bunda da herhangi bir bit yok. Güzel. Hele bunların tatlılığına bakar mısın ya? İnsanın ruhu hoşlanıyor. Böyle için bir hoş oluyor arkadaşlar. Ya çok güzeller ya maşallah. Allah ne güzel şeyler yaratıyor değil mi arkadaşlar?
Tüy deseniz tüy değil. Bunlara deve tüylü falan diyorlar aslında. Böyle çok tüy yapısı tavuk gibi değil ya bunların. Böyle kıl kıl. Bu değişik hayvanlar, ne bileyim. İnsan bir hoş oluyor arkadaşlar. Yani bahçenizde şunlardan olsun. İzleyin, şaşırırsınız. <laughs> Sen nasıl bir tavuksun lan? Sen oyuncak gibi bir tavuk ya. Anam ben seni kaç öyle sesine kurban olduğum ya. Maşallah subhanallah. Habeşleri aslında gün yüzüne çıkartmıyorum. Çok fazla videosunu çekmemekle birlikte dışarıdaki farklı bir kafese de almıyorum. Bu kafes biraz kuytu yerde. Yani gelen ziyaretçilerimiz mesela bu kafeste bunları çok net göremiyorlar. Böyle olması daha iyi arkadaşlar benim için. Çünkü bu şekilde olduğu zaman hayvanlarımız daha mutlu ve daha huzurlu, daha iyi bakıyorum. Tabi almayacak mıyız? Tabii ki alacağım. Habeşlere yeni bir yer yapacağız. O yere habeşlerimizi götüreceğim. Karşı taraftaki kafeslerden bir tanesini habeşlere atacağız. Yan tarafa yeni bir kafes yapıyoruz. Oraya habeşleri götürmeyi düşünüyorum açıkçası. Ama burada aslında habeşler için iyi. Üretim yapmaya çalışıyorum. Habeşlerin yerini değiştirmemek asıl amaç ise habeşlerimizin gurkluktan vazgeçmesi. O yüzden bu iki gurkumuzu da nasip olursa yeni bir kafes yapıp oraya götüreceğiz. Yine kedilerimiz birbirleriyle azıyorlar. Çok güzel oynuyorlar. Şu karşıda sultanların yanına yeni bir kafes yapacağız arkadaşlar. Oraya koyacağım. Hatta o tarafa doğru gidelim. Sizlerle orayı da paylaşayım. Şimdi nasip kısmet olursa zaten onu belki babamla birlikte yapmaya çalışacağız. 3-5 işini videoya da alacağım. İnşallah sizlere de faydamız olacaktır diye umut ediyorum. Ama malzemesini de aldık. Bu arada zam gelmiş, onu söyleyeyim malzemelere. Bu tabakanın bir tabaka önceden 250 TL'ye alıyorduk. 18 milimlik bir ahşap. Bu kavaktan yapılan bir ahşap. Su geçirmeyen ve dayanıklı bir ahşap. Yani 10 yıl ömrü falan olur bunun. Bunun tanesi şu an 350 lira olmuş Erzurum'da. 250'ye almıştık. Biz diğer kafeslerin hepsini tanesini 250 TL'den yaptırdık. Yaptık. Babam yaptı yani. Tabaka 250 idi. Şimdi 350 olmuş arkadaşlar maalesef. Bakın. <laughs> Aslında çok iyi. Yani bir kümes yapımı için bence çok güzel bir ünite. Şurayı yapacağız. Alt tarafı şu an hazır. Burayı onlarla kapatacağız arkadaşlar. Bir kafes de burada olacak. Burayı boydan boya kapattığımız zaman 1, 2, 3, 4, 5, bir tane de buraya 6 kafes olacak. Ondan sonra yapacağımız işlemi de söyleyeyim. Karşı tarafa da yine dizeceğiz aynı şekilde bu dizdiğimiz şekilde bir de karşı tarafa dizeceğiz arkadaşlar. Ancak buraya çok fazla acele etmiyoruz. Niye? Çünkü yeterli şu an. Bu yıl, bu sezonluk bence bu kafesler bizim için yeterli. Burayı yapınca sizlerle zaten paylaşacağım. İşte buraya acaba habeşleri mi alsam, cüce koşinleri mi getirsem diye çok düşünüyorum ama herhalde habeşleri getirecek gibiyim. Çünkü artık habeşlerin görünmesini istiyorum böyle bahçeli bir ortamda falan. Sultanlarımız içeride. Yeni sultanlarımızın yanına geçelim. Brahmalar zaten çıldırmak üzere, onları da alacağım dışarıya da. Önce şu sultanları bir dışarı çıkartalım. Bu sultan kafesim biliyorsunuz özeldi arkadaşlar. Ve taşırken de sizlerle videosunu çekmiştim.
Yine de göstermek istiyorum. Çok muazzam tavuklarım, 3 tane çok iyi standartlara sahip bir tane de horozum var. Tam veybik ve çok hoş bir hayvan. Diğer horozlarımı da yine paylaşmayı düşünüyorum. Uzun vadede, şimdi değil. Şimdi dışarı doğru çıkabilirim. Sultanlarımızın kafesini de böylece açmış olduk. Fazla daha konuşmak da istemiyorum açıkçası ama şuradan bakayım, en sevdiğiniz Geveze ve ailesini abi hiç göstermiyorsun diyorsunuz ya. Bir de Geveze ve ailesini sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Buyurun bismillah diyelim, Geveze ve ailesini de siz değerli takipçilerimizle paylaşalım. Lakenwalder'lar 2-3. yıllar bizim kümeste. İstanbullu bir çocuk var orada. Adı Geveze. Kendisi İstanbullu bir çocuk. Bak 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 maşallah. Nere? Nere? Az durun da nereye gidirsiniz ha? Hayırdır nere? <laughs> Beşiktaşlıların için bu yıl Beşiktaş'ta şampiyon oldu. Buradan bütün Beşiktaşlıları tebrik ediyorum. Bana soruyorlar ki hangi takımı tutuyorsun? Ben takım tutmuyorum arkadaşlar. Çok fanatikliğim yok. Geveze üstüme koştu. <laughs> Maşallah Geveze sana. Geveze bu yıl da işi götürür de gelen yıla Geveze'yi değiştirmek zorunda kalabilirim. Sürüde var birkaç tane yedek. Lakenwalder horozu herhalde değiştirecek gibiyim arkadaşlar. Çünkü artık Geveze bayağı bir yaşlanmaya yüz tuttu. Beşiktaşları tekrardan tebrik ediyorum. Hadi bakalım hayırlı olsun. Ve diğer sultanlarımı da dışarı çıkartayım. Bunlar zaten çok alıştı dışarı çıkmaya. Sürekli bekliyorlar. Ula, ula açtım kapıyı açtım. Gel bağım hele gel. Ben sizi bilirim. Siz çok seversiniz bu dışarıya ama ne bileyim. Hatta bugün gelin siz dışarı çıkın. Yok ya da çıkmayın, vazgeçtim. İçeride durun. Artık hava çok sıcak. 2 saat sonra zaten daha durulmuyor arkadaşlar dışarıda. O yüzden içeride dursunlar. Serin serin takılsınlar istiyorum. Brahmalar derlendi. Onları da açak. O ki başladık. Kötü adamı tanıyan var mı? Kötü adama bak. Behlir. <laughs> Bir tane de yine burada gurkumuz var. Bıktık artık, usandık kurtlardan. Bakalım ne yapacağız. Gerçekten çok sıkıldım kurtlardan. Ha nere? Nere? Azdı da nere? Yok size dışarı yok. İçeride dur. Birazcık orada takıl ne <laughs> Üzülüyorum bazen bu hayvanlara da arkadaşlar. Neydim ya? Yapacak da hiçbir şey yok. Üzüntüyle olmuyor bu işler. Neyse ki güzel bir günün daha sonuna geldik. Nasip kısmet olursa yeni bir videoda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Şu serine doğru gidiyorum. Artık terlemeye başladım. Çünkü hava gerçekten çok sıcak. Şimdi birazcık rahatladım işte.
Çok şükür. Sizleri seviyorum. Şu tişörtlerden de bastıracağım. Nasip kısmet olursa. Hatta çekilişle vermeyi de düşünüyorum. Belki isteyen olursa isteyenler için de ayarlamayı düşünüyorum. Bir şeyler edeceğim. Yani var kafamda fikirler ama duruma göre artık acelemiz yok arkadaşlar. Harikalar diyarında olun, bizimle olun, mutlu olun diyorum. Yeni bilgi dolu videolarla inşallah daha eğlenceli içeriklerle sizlerle olacağım. Bu ara biraz rolantıda gidiyorum. Kusura bakmayın. Çok sağlam içerikler üretmeye çalışmıyorum açıkçası. Ama hazırlanıyorum. <laughs> Böyle bir Mayıs ayını böyle biraz rolantıda geçirmek istedim çünkü. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Aşağıdaki linklerden kümesim.com'a, Harikalar Diyarı'na girip hem bilgi alabilirsiniz hem de yumurta siparişlerinde bulunabilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.